Psikolojisi yıkıldı çocuğun. Ne yaptım yaptımsa gene aklından gelemedim. En sonunda Bağdagül Atak arkadaşımın hanımı, ondan tanıştık. O ürünleri kullanmaya başlayınca yalnız önce kendimi tedavi ettim. 16 senedir böbrek sancısı çekiyordum. Gitmedim doktor, içmedim dağ suyu kalmadı. Gitmedim doktor, içmedim dağ suyu. Kendi arabamdan ve resmi arabalar her yere götürebilme yetkim var. Onları da getirip götürebiliyorum. Sağdan soldan su topluyorum. Böbreklerindeki taşları eritebilmek için. Gene eritemedim. En sonunda aloe vera'nın 52 numaralı aktivatörle 200 numaralı kod numaralı çayla idrar yollarını temizlediğini gördüm. Taşlarımın eridiğini gördüm. Taşlarım tam 11 taneydi. 11 tane taşım vardı. Her film çektirdiğimde 11. Her film çektirdiğimde 11. Aşağı yukarı 90-96 günde tüm taşlarım eridi. Ondan sonra arkadaşım şart koştu. Taşlarını erittikten sonra seni satıcı yapacağız diye. Peki dedim, arkadaşlar beraber el ele iş yaptık ve şu anda hiçbir sancım yok. Bir senedir hiç böbrek sancısı çekmedim. Şu anda benim altımda hiç yapmadımsa 16-17 tane böbrek taşlarını erittiğim arkadaşlarım var. En büyük böbrek ağrısı 3 santim. Aşağı yukarı 27 milim falan ediyor. Onun taşlarını eriteceğim diye uğraşıyorum şu anda. Bir o arkadaşıma, onu da eritirsem tavşanla da bir başarı sağlamış olacağım. Kızıma gelince, kızım da şu anda annesinin bir dediğini bir ikinci dedirttirmiyor. Kilola gittikten sonra kilola bitti, sorun gitti. Şu anda tek problemimiz var. 4-5 yaşında çocuğum var. Ön dişleri gelmiyor. Bir tek o sorunum kaldı evde. Eğer onu da çözebilirsem, bilmiyorum, aloe vera'nın supervisor oldum. Tek üyelen supervisor oldum. Altımda tek üyem var, supervisor oldum. O da çok iyi kullanıcı. O da takip ediyor. Şu anda söyleyeceklerim bu kadar. Bayağı bir şeyler yaşadım.